Yani beraber oynayın demek istiyorum. İkinizin de aynı yerde olmasının hiçbir anlamı yok abi.
Ege'yi çok seviyor ya.
Farklı yerde olmasının pardon.
Herkes.
Sinirden konuşamıyorum ki.
Ege yine sinirlendiriyorsun adamı yani.
<laughs>
Ege yine sinirlendiriyorsun. Ege diyorum ya.
Enes'e.
Enes Enes.
<laughs> Sinir katsayımı yükseltiyorsun Ege abi.
O gün küfürün iki katını yiyeceksin şimdi Enes.
Duydun adamı. O seni bilmiyor.
Duydun adam derken.
Helal altında.
Helal. Kon kon gördüm.
11 saniye, 11 saniye.
Ya ben bunu nasıl kaçırdım ya?
Kon yürüdü abi.
Öf
Stairs'e yürüdü büyük ihtimal.
Terste.
abi ya.
Ters ters.
Bence o birini bekliyor abi. Helal.
Helal lan Ege abi. AP AP sakin.
Helal lan abi. Yemin ediyorum. Yemin ediyorum 10 numara 5 yıldız oynadım.
Ay, clutch'ların
Sit.
Eline sağlık abi.
adamı.
Sit.